Da içeride.
Evet.
Isındım, çok üşümüştüm ama. Siz de beni ısıtacağınızı söylediniz.
Isıtacağız evet. Önce filmle başlayalım.
Tamam.
Film biraz an- anlat.
Az önce zaten yapımcımızın sorduğu soru ama öğrensiniz.
Evet evet oradan oradan başlayalım mesela. Murat Bey'in açıklamalarından başlayalım.
Evet.
Nasıl, ne, hangi açıklama, hangi açıklamalardan?
Dinlemiyor Dilan Hanım bizi.
Oradan başlamayalım.
Ko- Konu ilgilendirmiyor. Aşk konusu Dilan Hanım'ı hiç ilgilendirmiyor.
Evet evet.
A- Az önce hani hayatınızın aşkı mı yoksa neydi devamı?
Dikkatinizi çekmiyor, ilginizi çekmiyor yani. Evet, kariyer mi dedi?
Evet. Hayat
Kariyer mi?
Hayat, hayat
arkadaşı mı?
Hayat hayat
arkadaşım
Hayatınızın
arkadaşı mı?
mı?
aşkı mı?
Yok.
Vallahi hayat arkadaşı çıkmadı henüz karşıma.
Kameralara doğru konuşursak.
Ee, çıkarsa hayat arkadaşını tercih ederim.
Anlar mısınız acaba diyorum.
Bakar mısın? Düzelteceğim onu.
İlla ki anlarım.
Yani bu nasıl oluyor? Bir hissiyatla mı oluyor? Bir tak tekniği mi vardır? Taktiği mi vardır?
Hissiyat bence. Karşıma çıkınca anlayacağım umarım bir gün.
His, böyle hislerinize güvenir misiniz? Hisleriniz kuvvetli midir?
Güveniyorum. Balık burcuyum arkadaş.
Ben de balık burcuyum.
Aa, doğum
Evet.
Bir anda evleniyor musun?
Ben de altı Mart.
günü ne zaman?
Sormam ben. O kamera orada.
28 Şubat.
Kamera o tarafta sormam.
Şimdiden mutlu güzel yaşlı.
Evet.
Mutlu yıllar şimdi.
Evet.
Evet.
Hayır bir şey dedin anlamadım.
Yok ben bir şey demiyorum sana mı?
Kameralara konuşmanızı rica ediyorlar da öyle anlamadım.
Falan <laughs> alakası hiç anlamadım.
E, Dilan Hanım tekrardan filme dönecek olursak siz hazırlık sürecini tam böyle çok çok hızlı geçtik. O dönemde işte nasıl geçti sizin için bu süreci bir daha konuşalım baştan istiyoruz.
Ee, çok güzeldi, çok yoğundu. İsmail Acar'dan resim dersleri aldım. Ee, ve onu evet, onu devam ettirmek istiyorum.
Az önce bunları söylemediniz mesela.
Ee, çok çok keyifli geçti. Naif, tatlı bir aşk filmi çektik. Umarım bu soğuk zamanlarda <laughs> herkesin içini ısıtacak.
Evet.
Tatlı bir film olur.
e, az önce de bahsettim. Kaçan kişisiniz filmde sanırım. Ben öyle anladım.
Evet.
Kariyer peşinde koşan kişi galiba.
Kaç, kaçıyorum. Evet, bir daha idealist olan taraftayım.
Evet.
Her zamanki <laughs> her zamanki gibi.
Kendi hayatınızda da böyle hani sanırım taktiksel bir durum. Bu taktiksel bir durum galiba. Filmde öyle.
Evet, yani benim için kariyerim her şeyim. O yüzden e, her zaman kariyerimi tercih ederim ben de.
Her şeyin önüne geçer diyorsunuz. Ve hayatınızda da böyle taktiklerle ilerler misiniz? Yoksa hani hisler
Yok, o kadar değilim. O kadar rasyonel yaklaşmıyorum her şeye.
çok planlı değil diyorsunuz.
Ee, ama tabii ki kariyerimi ve mantığı her şeyin önüne koymaya çalışıyorum ilerlediğim yolda.
Geçtiğimiz günlerde arkadaşlarınız o Dünya Affetme Günü'nde bir soru sormuştu, bir cevap vermiştiniz, olay olmuştu. Ben de başka bir şey soracağım. Affetmediğiniz olay, konu, kişiler var mıdır?
Ee, yani var tabii ki de şimdi hangi birini konuşalım? Çok uzar röportaj.
Böyle bir şeyler söyleyebilirsiniz bununla ilgili. Mesela neyi affetmezsiniz?
Zor sorular bunlar. <laughs> Bunlar çok zor sorular.
Çok sevseniz ihaneti affeder misiniz?
Efendim?
Çok sevseniz ihaneti affeder misiniz?
Yani
Şunu tutsana o.
zor sorular ya. Bunlara çok girmeyin.
Isıtacağız demiştik. Isıtacağız demiştik.
Isınmaya başladı.
Beni şu an terletiyorsunuz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Peki şey vermiyorsunuz. Tamam biz
Peki sağ olun.
Teşekkür ederim.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Küsmeyin ya.
Isıtamadık ama yok küsmüyoruz.
Yok küsmedik küsmedik. Sorun yok.
Aradığım umudumuzu bulamayınca.